Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba canım.
Bugün sizlerle transferlerdeki oyuncuları alarak kadromu fulledimin 18. serisini çekeceğiz. Videoya geçmeden önce soru cevap videosu hakkında bilgi vereceğim. Geçen pazar günü YouTube'a attığım uzun videoda dedim ki bu videonun yorumuna benim hakkımda merak ettiğiniz tüm soruları yazabilirsin. Ama sizler yanlış anlamışsınız, o videoyu çekiliş videosu olarak anlamışsınız. Bazı kişiler 200 ila 300 yorum yapmış, yine de teşekkür ederim onlara ama o çekiliş videosu değildi, soru cevap videosuydu. Şimdi bazıları der ki o kadar yorumu boşa mı yaptık? Hayır, tabii ki de ben onları not ettim. Şimdi yanlış anlamayın, tekrardan bu videonun yorumuna benim hakkımda merak ettiğiniz tüm soruları yazabilirsiniz ve ben de haftaya pazar günü sizlere soru cevap videosu olarak videolarınızı cevapladığım videoyu atacağım inşallah. O yüzden beğeni ve abone olma butonuna çökün. Ve merak ettiğiniz tüm soruları şimdi yoruma yazabilirsiniz. Haftaya pazar hepsini cevaplayacağım inşallah. Neyse, fazla uzatmadan videomuza geçelim. Allah'ım maşallah çok güzel başladık. De Bruyne geldi, orta saha oyuncum 83'lüktü, şimdi 86'lık oldu maşallah, gelişme var, iyi iyi. De Bruyne'u kaçırmadan hemen alalım, hazır paramız da yetiyorken. Reislerim bazılarınız bu içerikten sıkılmıştır, ben de artık sıkılıyor sayılırım. Bundan 1 ila 2 hafta sonra inşallah sizlere bomba gibi müthiş harika videolar çekeceğim farklı içeriklerden, o yüzden az daha sabır. Diğer oyuncumuza geçmeden sizlere bir şiir okuyayım. Medicines diye anılır. Türkiye'de tanınır. Beğenip abone olursanız tüm dünyada tanınır. Bu güzel şiir hatırına beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi sıradaki oyuncumuza geçelim. 1740 altınlık gizli oyuncu gelmiş. Biz oyuncuyu açmadan önce fazladan paramız olduğu için biraz yetenek avcısı açalım, bakalım neler çıkacak. İlki kötü çıktı, bir şey olmaz, hemen ikinciye açalım bismillah deyip.
Anam çıldıracağım ha! Çıldıracağım!
Çıkan şeye bak, bu oyun deli edecek. Hayır, bu oyunun inadına çok güzel şeyler çıkaracağım bismillah deyip bir daha bir daha bir daha basalım.
Hasbinallah! Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Neyse, sakin sakin bu oyunun kandırmalarına gelme medetsin. Neyse biz şimdi hadi bir tane daha açalım. Kalbime inecek, bayılacağım şimdi sinirden. Neyse son bir tane daha açalım, yeter artık, bıktık ya.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Bu kadar delirdiğimiz yeter, şimdi gizli oyuncumuzu açalım bismillah. Gizli oyuncumuz açılırken bir espri yapayım. Antik kentte nasıl rüzgar eser? Tarihi eser. Of, şu bacaklara bak, sütun gibi mübarek. Tamponda iyiymiş, bakalım kim geldi? Mahrez gelmiş, idare eder, kullanmazsam satarız. Mahrez oyunda daha şeksi duruyor baksanıza. Aynen şeksi medet şeksi ne oğlum, Türkçeyi de unuttuk. Neyse Reislerin Mahrez'i aldığımıza göre sıradaki oyuncumuza geçelim. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim, uzun zamandır bu hesabıma Mbappe'yi bekliyordum, sonunda geldi.
Olta geldi.
Neyse, bu fırsat bir daha gelmez, hemen Mbappe'mizi alalım. Mbappe'mizi alırken sizlerle biraz konuşalım. Reislerim, bana verdiğiniz bütün güzel destekler için çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için, beğenileriniz için, abone olduğunuz için iyi ki varsınız ve var olmaya da devam edin. Sizlerin desteğiyle Allah'ın izniyle çok güzel yerlere varacağız. Evet, Mbappe'mizi de aldık. Hadi vatana millete hayırlı olsun. Hep birlikte sıradaki oyuncumuza geçelim. Çok güzel şeyler hissediyorum. 2380 altınlık gizli oyuncu geldi. Şimdi Allah bilir bundan ne çıkar. Tanıdık güzel bir forvet geleceği belli ama hangisi, Ronaldo mu, Messi mi, Mbappe mi, Haaland mı? Şimdi açıp hep beraber öğreneceğiz.
Baba geliyor!
Allah'ım maşallah, çok şanslı gidiyoruz. İlk olarak Mbappe, sonra Haaland çıktı. Maşallah maşallah, nazar değmesin inşallah.
Amin.
Ünlü Haaland'ımızı da aldık. Şimdi hep birlikte kadromuzda deneyelim bakalım nasıl duracak, çok yakışacak bence. Maşallah maşallah, kadroya bak, nazar değmesin. Haaland'ı da kadroya sokalım bakalım. Şu kadrolunun güzelliğine bir bak, nasıl da yakıştı ama.
Bak bak!
Neyse, yetenek avcısı açarken ve kadromuzu yükseltirken biraz hikaye anlatayım. Şimdi bundan 2 sene önce yine yaz tatilinde biz ailemle memleketimize bir köye gitmiştik. O köyde yerdim içerdim, doğal beslenirdik, gezerdik, tozardık. Bir gün gezmeye değişik korkutucu bir mağaraya gittik. Ben ve arkadaşım Medet bence bu mağaraya girmeyelim dedi. Dedim niye ki oğlum, niye korkuyorsun, içimde kötü bir his var, bir titreme geldi korkudan. Ben dedim o kadar korkmana gerek yok, alt tarafı bir mağara, aman kafana takma, hadi gel gidelim dedim. Dedi bak cidden kötü hissediyorum. Ben dedim korkma, gel yanımda dur ve beraber gidelim dedi. Tamam. Mağaranın girişi kapalıydı. Kapıyı bir açtık, bir baktık ki içeri zifiri karanlık, göz gözü görmüyor. Hemen telefonun fenerini yaktık ve ilerlemeye devam ettik. Şansımıza mağarada da kimse yoktu. Mağaranın içine derinliklerine doğru gitmeye başladık. Mağaranın içinden değişik sesler geliyordu. Biz o sesleri duyunca ürküp kaçmak için kapıya doğru yöneldik. Bir baktık ki kapı kilitlendi, bir anda kilitlendi derken kapının önüne kocaman bir taş düştü, az daha bizi de eziyordu. Biz çok korktuk, başka çıkacak yer yok, etraftan geliyor, antika bir yer, başka taşlar da düşebilir. Telefonlarımız çekmiyor, gittikçe şarjlarımız azalıyordu. O yüzden feneri kapattık, belki telefon çektiği bir yer olur diye önümüzü görmeden ileriye doğru o karanlıkta gidiyorduk. Nereye gittiğimizi de bilmiyorduk. Ölme korkusuyla sürekli bağırıyorduk. Karnımız acıkmaya başladı, susamıştık. Yemek bulamazdık ama suyu belki bulabilirdik. O yüzden her yeri gezip su arıyorduk. Telefonu feneri açıktı ve suyu ararken bir anda şarjımız bitti ve biz bir köşeye kıvranıp uyuduk ve sabah olmasını istedik. Yukarıdan güneş saçların arasındaki boşluktan sabah bizim suratımıza çarptı ve bizi uyandırdı. Allah'tan bazı kayaların arasında boşluk vardı, güneş içeriği aydınlatıyordu ve nefes alabiliyorduk. O aydınlıkta su aramaya koyulduk. Boğazımız kupkuru olmuş, zar zor nefes alıyorduk. Biraz ileri gittikten sonra sonunda kayalardan damlayan damla damla suları bulduk.
Ve o yağmurda çocukken yaptığımız gibi ağzımızı yukarı doğru kaldırıp suyunu ağzımıza girmesini bekledik. İnsan bir şey olmadan herhangi bir şeyin kıymetini anlayamıyormuş. Biz o zaman mağarada esir kalmışken suyun ve yemeğin kıymetini çok iyi anladık. Ailemiz ne yapmıştır, şimdi bizi nerelerde arıyor? Ailemizi özledik, arkadaşlarımızı özledik, evimizi özledik, sürekli kendi kendimizi motive etmeye çalışıyorduk. Yapılacak bir şey yoktu. Mağarada birbirimizle konuşup sıkılmamaya çalışıyorduk. En sonunda tekrar ayağa kalkıp akşam olmadan başka çıkış yeri var mı diye gezmeye gittik. Etrafta gezinirken bir de ne görelim, kocaman bir hayvan, dinozor gibi eski çağlardan kalma ama adını bilemiyorduk. Hayvan suyun içindeydi, herhalde suyun içinde olduğu için cesedi de çürümemişti ve çok korkutucuydu, aşırı derecede büyüktü bunu bir gördüğümüzde.
Aman tanrım dedi.
Sonra hayvanın yanına yaklaşıp okşamak için elimi uzattım ki bir baktım arkamızdan değişik bir ses geldi. Arkamızı döndüğümüzde siyah bir nesne mi artık neyse çok hızlı bir şekilde oradan oraya gidiyordu. Biz korkudan titremeye başladık ve o şey gittikçe yaklaşıyordu. Sonra biz kaçmaya başladık. O şey hızla gelip arkadaşımı yanımdan alıp ve uçtu. Nasıl bir şey olduğunu da göremedim. O arkadaşımı aldığında bir çığlık attım ve bu sefer ben o şeyin peşinden koştum, arkadaşımı getirsin diye arkasından koştum koştum ama maalesef başaramadım.
Ey başaramadın amına.
En çok korktuğum şey başıma geldi. Tek başıma koskoca karanlık mağarada kalmak, artık konuşacak, sırtımı yaslayacak kimsem kalmamıştı. Tek başıma mağarada aç susuz ne yapacaktım ben? Ben tekrar o dinozoru ellemeye çalıştım ve yine o şey geldi. Dedim al götür, sanki çok yaşıyoruz ya hayatı. Milyonlarca yıl önceki koskoca dinozorları keşfettik ama anlatacaksın ki o koca mağarada, ama inşallah bir ümit mağaradan çıkarsam her şeyi anlatacağım ve o yetkili kişilerin o mağaraya girip dinozor eserini korumaya almasını isteyeceğim. Neyse o yaratık da bir anda alıp bir yere götürdü. Gözümü bir açıp kapattım ki bir baktım başka bir yerdeyim. Buraya ne ara geldik, burası da neresi? Sonra biraz mantık yürütüp o şey dinozorun koruyucusu ve kimsenin öğrenmesini istemiyor. O dinozorun nerede olduğunu da unuttum çünkü o karanlıkta nerede olduğunu bilemedim. Zaten o şeyin amacı da oradan uzak tutup her şeyi unutturmak. En sonunda her şeyi unuttum. Bu yeni geldiğim yerin etrafında biraz gezindim ve koskoca mağaranın içinde korkutucu bir ev vardı ama o girmekten başka çarem de yoktu. Zaten mağaraya girmek için arkadaşımı ben zorlamıştım. İyice yaklaştım ve evin içinde garip çığlıklar ve geliyordu. Ya Allah bismillah deyip kapıyı açtım ve bir de içeride ne göreyim, yaşlı bir nene, elli yüzü kan içindeydi. Onu görünce bir anda çığlık attım ve o da gördü. Kadın üstüme doğru yürümeye başladı. Kapıdan geri çıkacaktım ki düğmeye bastı ve kapıyı kilitledi. O kapıyı kilitler kilitlemez hemen yukarı odalara doğru koştum. Sonra büyük bir sandık buldum ve içine girdim ve sandığın içinde bir de ne göreyim, yaratığın kaçırdığı arkadaşımı buldum ve sevinçten havalara uçtum resmen ama arkadaşım sessiz ol dedi. Bu kadın bir psikopat, bizi yakalarsa affetmez, seni de vurur ve işkence çektirir. Meğerse o yaratık arkadaşımı da bıraktığı yere getirmiş. Arkadaşım da dolaşırken bu evi bulmuş ve içine girmiş ama böyle manyak bir kadın olduğunu bilmiyormuş. Bu da kadından kaçmış ve sandığın içinde kalmış.
Arkadaşımı bulduğum için sevineyim mi yoksa bu deli kadının düştüğüm için üzüleyim mi? Allah'ım nasıl bir sınavdır bu ya Rabbim, sen bu sınavdan geçmemizi nasip böyle ya Rabbim, amin. Neyse yaşlı kadın odaları birer birer gezip benden kaçabilirsiniz ama asla saklanamazsınız diyordu ve sonra ben bir anda sinirlenip biz burada ne yapıyoruz, iki tane genciz, gidip o kadına indirelim aşağıya, bize kafamı tutacak, bize kafa tutanın kafasını ezeriz. Sonra bir anda sandıktan çıkıp ey deli kadın sen bana bak, sen kim oluyorsun da bize artistlik taslıyorsun. Biz kellesi kopmuş çok padişah gördük ha kardeş, Allah'tan başka kimse bizi korkutamaz. Neyse ardından kadın bir gülmeye başladı, gülüşü bile iğrenç. Sonra oğlum sen bizi tek mi sanıyorsun ha, biz sizin gibi aslan kesilenleri çok gördük ha erkek dedi ve ardından bir ıslık çaldı, bir baktım 10 kişi birden geldi, oradan buradan çıkıp geldiler. Sonra kendi kendimize dedik ki şimdi biz naneyi yemedik mi, kaç oğlum dedik ve bizi yakalayıp.
Mesela yani.
Evet reislerim, hikayemiz bu kadardı.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Neyse arkadaşlar, videomuzu yavaş yavaş bitirelim. Reislerim videomuz bu kadardı. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. O kadar emek veriyorum. Hadi Allah'a emanet.